Merhabalar, bugün sizlere ünlü akademisyen Edward Said'in Filistin Sorunu isimli eserinden bahsedeceğim. Yazar eserinde sizlere daha önce tanıtımını yaptığım Şarkiyatçılık isimli ünlü kitabında da vurguladığı gibi, Batı'nın kendisinden olmayan tüm halklara yönelik üstenci bakışının Orta Doğu'nun 100 yıldır kanayan yarası haline gelmiş olan Filistin sorununun da başlamasına ve büyümesine sebebiyet verdiğini ifade ediyor. Yazar Şarkiyatçılık isimli eserinde kısaca hatırlayacak olursak, Batı'nın bu tutumunun bir tarafta tırnak içerisinde tüm kurumlarıyla kendi devlet organizasyonlarını başarıyla kurabilen bilim ve teknikte ileri yönetme becerisine sahip medeni Batılılar, diğer tarafta ise yine tırnak içerisinde yönetilmeye muhtaç, kaba, cahil, geri kalmış doğulular şeklinde tezahür ettiğini vurgulamıştı. Bu eserinde de Batı'nın dünyanın birçok bölgesinde giriştiği sömürgeleştirme eylemlerinde olduğu gibi Siyonizm vasıtasıyla Filistin halkının yaşadığı topraklara da yine aynı bakış açısıyla yaklaştığını ve işgal sürecinin en ağır hak ihlalleriyle birlikte ilerlemesinin Batı'nın bölge insanına bu kıymetli toprakları değerlendiremeyecek geri kalmış insanlar gözüyle bakmasının bir sonucu olduğunu anlatıyor. Sorunun zihinsel altyapısını, gelişimini ve çözümüne ilişkin çabaları farklı boyutlarıyla ele alan bu ufuk açıcı eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Hoşça kalın diyorum.